Bakalım.
Şimdi bu bunun rengini değiştireceğiz.
Evet, değiştir hadi babanın rengini.
Buraya girince
Hı? Beyaz babam çok güzel. Şu da çok güzel. Hepsi çok tatlı.
ben elbise alacağım.
Hı hı.
Çok kızdı bize ya, nasıl da kızdı.
Çok kızdı, hiç sevmedi o elbiseyi.
Ya yok yok çıplak geçmekten kızdı.
Öyle mi?
Çok kızdı bak.
Evet, istemediği şeyi takmayalım çünkü çok kızıyor.
Bu çok kötü oldu. Hadi kafaya gidelim yeniden.
Evet, biz kuaföre geldik.